Bir tanesini seç, hangisini seçeceğim? O çizim, çizimden geçecek, buradan bakacak, ona göre.
Ne kadar? İlk radius kaç? yirmi mi?
Evet hocam.
yirmi.
Nasıl yapacağım?
Şu.
Hangisini biliyorsun istediğini?
Şu kaçmış?
Tam yapıyorum.
on iki nokta beşmiş. Yani yirmi beşmiş.
Vallahi bir daha çekeceğim. Çok iyileştim.
Şimdi X'te eksi kırk üç buçuğa kırk üç nokta beş, Y'de on ikiye,
Y on iki. Z sıfıra. on iki buçuk.
Z sıfıra ne kadar?
on iki buçuk ve yedi buçuk.
on iki buçuk radius mu?
Evet. En büyüğü on iki buçuk. İçindeki yedi buçuk hocam.
yedi buçuk. Gençler neredesiniz? Evet, bunu yaptık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Radius atacağız değil mi?
Ama hocam orada işe seçmemiz lazım. Orada seç, en sağdaki seçmezsek çıkmıyor.
Ne o? Şu mu?
Evet hocam.
Tamam, seçili zaten bende şu an.
Tamam hocam.
Tamam mı? Burası arkadaşlar R'si kaçmış? yirmi yedi nokta beşmiş. Doğru mu?
Evet.
yirmi yedi nokta beş. <clears throat> Bakın buraya. Seçtim, seçtim. Bana seçenek sunuyor. Hangisi olsun diyor. Neresi? Burası. Bura tamam.
Diğer hocam seksen sekiz.
Diğeri kaç?
seksen sekiz.
seksen sekiz mi? Tıkladım. Ben direkt ne yaptı zaten bana?
Seçili oldu yani öyle seçili.
Hocam görmedim ya ya. Nereye gittiniz bana?
Ben gösteririm sana. Ben, ben, ben sen
Ha, bunu geçen hafta da yaptık.
Hı?
Hocam ben ilk defa geliyorum.
Oraya yazıyor.
Evet. Bakın buna şuradan bunu tıklıyorsun.
Yok oraya
Tamam, ekrana bak.
Geliyorum.
Tıkladık. Şunu seçtim. Tamam mı? Şuradan şuraya bir tane ne çizilmesi gerekiyor? R'si yirmi yedi buçuk bir tane yay çizmem lazım. Seçtim. Tıkladım. Tıkladım. Hangisi bana lazım? Hangisi lazımsa onu seçiyorum buradan. Şurası lazım değil mi? Şu. Geldim şu artıya tıkladım. Çünkü ikinci bir yayım var. İkinci yayı kaç? seksen sekiz. seksen sekiz dedim. Tıkladım. Şurayla şurayı tıkladım. Bana ne yapıyor?
O yüzden
Buna teğet çizebileceği yayları gösteriyor bana. Bana ne lazım? Bu lazım. Şu. Tıkladım. Tamam. Fazlalıkları kesiyorum. Şura fazlalık herhalde. Burada fazlalık. Burada fazlalık. Tamam mı? Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmam lazım? Diğerini de aynı şekilde çizin.
Oralar fazlalık değil hocam. Resim öyle.
Tamam mı? Nasıl?
Resim direkt öyle. Oralar fazlalık değil hocam.
Bir şeyden
Bir şey trimlemiyoruz.
Tamam olsun.
bir önerim diğeri.
Resim öyle mi?
Evet hocam, bir şey trimlemiyoruz.
Tamam, bir şey trimlemiyormuşuz. Neyse, trimi görmüş oldunuz.
seksen sekiz.
Bakın bunları seçiyorum. Şuradan dönme komutum var. Rotate. Tamam mı? Şuradan şöyle bakın seçtim komutu bakın.
yüz seksen yazınca direkt oluyor ya.
Evet. Yaptık. Copy derseniz kopyasını atar. Move derseniz onu ne yapar?
Taşır.
Onu kendisi direkt oraya taşır. OK'yi verdik. Şuradaki görüntüyü yenileyelim. Çizim bu. Tamam mı?
İçten alacağında da bu taraflara bas.
dört dakikada çizilen bir resimmiş bu da arkadaşlar.
Benim.